Birim karelerle oluşturulmuş şekilde A ve B merkezli çeyrek çemberler ve C merkezli yarım çemberler çizilmiştir. Sarı boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Şimdi dikkat ederseniz şu tam olarak köşegen olarak gittiğinden şuradaki alan buraya taşınmak zorundadır. Yani buradaki açı kırk beş derece olmalı. E buralarda birer birimse demek ki buranın alanı, yani aradığımız şu bölgedeki sarı bölgeli alan ne olmak zorunda? Pi R'nin karesi çarpı kırk beş bölü üç yüz altmış. Buradan pi bölü iki olarak bulduk arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şuradaki sarı bölgelerin alanlarını bulalım. O da karenin alanı, yani dikdörtgenin alanı iki birim kare eksi pi r kare bölü iki. Yani iki eksi pi bölü ikiymiş. Elimizde iki eksi pi bölü iki var. Bir de pi bölü iki var. Demek ki şu ikisi aslında iki yaptı. Elimizde bir iki var. Şimdi buradaki sarıları bulacağız. O halde bunu da nasıl bulacağız arkadaşlar? Pi r kare bölü dört eksi birden bulacağız. E, o da ne yaptı arkadaşlar? Bakarsak pi eksi bir oldu. E, bir pi eksi bir var. Bir de iki var. Toplarsak pi artı bir bizim aradığımız cevap olmalıdır. Geçelim altıncı soruya. Murat turuncu renkli kırk derecelik bir daire dilimi çizdikten sonra A, C ve D doğrusal, A, C ve D kendi arasında, B, C ve E kendi arasında doğrusal olacak biçimde mavi renkli bir daire dilimi çiziyor. Bunlar da kendi aralarında doğrusalmış. O halde bunu birleştirdiğimde şunlar eşit olacağından bu yetmiş derece ise burası da yetmiş derece olmalı. Yani mavinin şurası yetmişmiş, onu biliyoruz. Ardından daha sonra çizime devam eden Murat C, E, F kendi arasında, D, E, F ve G kendi arasında doğrusal olacak şekilde sarı renkli bir daire dilimi çiziyor. O halde bunu devam edersek şuralar elli beşer derece olacağından burası da elli beş derece olarak bulunuyor. Turuncu, mavi ve sarı renkli daire dilimlerinin yarıçap uzunlukları eşit olup sarı renkli daire diliminin alanı yirmi iki pi birim karedir. Şimdi soru bizden ne diyor? Turuncu daire diliminin alanı kaç pi birim karedir diye soruyor. Şimdi biz burada şunu biliyoruz. elli beş derecelik daire diliminin alanıyla alakalı bilgi sahibiyiz. elli beş derecelik daire diliminin alanı ne geldi? yirmi iki pi. Sonuçta yarıçapları aynıymış. Soru bizden turuncu istiyor. Yani kırk derecelik daire diliminin alanını istiyor. Şunları on bir ile sadeleştirirsek beş dereceye iki pi geliyorsa kırk dereceye on altı pi gelmelidir. Yani aradığımız cevap Bolu şıkkı olacaktır arkadaşlar. Geçelim bir sonraki sorumuza.
A B C D karesi ve için D, E, F, G ve H noktalarında kareye teğet olan çemberde karenin A köşesindeki bir karınca kırmızı yol boyunca ilerlemiştir. A ile B arasındaki uzaklık dört birim, yani şurası iki birimmiş arkadaşlar. L A F kırk beş derecedir. Buna göre karıncanın yürüdüğü yol toplam kaç birimdir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar ilk önce neler yapabiliriz bir düşünelim. Bakalım elimizde nasıl bilgiler var? Biz bu bilgileri nasıl kullanabiliriz? Hemen şunu düşünelim ilk önce. Bu kırk beş dereceyi böyle uzatsaydık şöyle. Burası tam bu merkezinden geçmeliydi. Yani burayı böyle ayıracak şekilde geçmeliydi. Burası O. Şimdi buradan hareketle yola çıkalım. Bakalım elimizde nasıl bilgiler var. Bu bilgiler yardımıyla nelere ulaşabiliriz? Şimdi bu kenar iki birim, bu kenar iki birimse bir kere bu iki kök iki birim. E aynı şey burada da geçerli. Bu da iki kök iki birim. Bunu da bulduk. Şimdi başka ne bulabiliriz? Ona bakalım. Şimdi düşünelim arkadaşlar. Elimize gelecek bilgiler yardımıyla ne yapabiliriz? Şimdi arkadaşlar bu çemberin yarıçapı iki birim. O halde şunla, yani şunu siler, onu bu olarak kabul edersem, bununla bunun toplamı da iki kök iki birim olacağı için şu, şu, şu ve şu toplamda altı kök iki birimlik bir kere yolu ifade edecek. Şimdi şuradaki açı kırk beş derece, buradaki açı doksan derece. Bir de toplam yüz otuz beş derecelik çevreye sahibim. Yani iki pi r çarpı yüz otuz beş bölü üç yüz altmış. kırk beşe bölersek üçe sekiz, sekiz de bunlar sadeleşti iki. Demek ki bir de üç pi bölü iki olmalı. O halde cevap üç pi bölü iki artı altı kök iki olarak bulunmalıymış arkadaşlar. Geçelim sekizinci sorumuza. Ön yüzü mavi, arka yüzü yeşil boyalı şekil birdeki daire biçimindeki bir kağıt A B boyunca katlandığında çember yayı şekil ikideki gibi O noktasından geçmekte. O halde O noktasından geçiyorsa arkadaşlar şunu birleştirdiğimde buralar birbirine eşit otuz altmış doksan üçgeni olmalı. Şimdi yarıçap uzunluğu dört birimmiş. O halde bunu böyle çizdiğimde burası dört ise buralar otuz derece olacağından şöyle düşünürsek şurası iki kök üç, şuralar iki, burası da iki kök üç olmalı. Yani aslında A B uzunluğu dört kök üç birimmiş. Sonra diyor ki şekil ikide oluşan kağıt şekil üçteki gibi katlandığında. Şekil ikideki kağıt şekil üçteki gibi katlandığında diyor. Yani normalde unutmayın ki şöyleydi. Tabii bu biraz daha düzdü.
Katlandığında O noktası B üssü C üzerinde olmaktaymış. Buna göre diyor ki C ile D arasındaki mesafe kaç birimdir diye bize sormuş. Şimdi arkadaşlar biz biliyoruz ki C ile O arası iki birim. O halde şuradan bir dikindiğimizde bu katlamadan dolayı şu açıların da açıortay dolayısıyla kırk beş derece olduğunu bildiğimizden şuradaki uzunluk kök iki birim uzunluğunda olmalı. Aynı zamanda O ile D de yarıçap yani dört birim. E şurası da kök iki birim. E Pisagor teoremi yaparsak on altıdan iki çıktı on dört. Demek ki buradaki parçada kök on dört olmalı. O halde benim aradığım C D kök iki artı kök on dört birim olmalıdır arkadaşlar.